Okay, take off. Merhaba dostlar, S I V çalışmalarına devam ediyoruz. Speed'le önden kapama videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır yine uçamadım. Araya tandem uçuşları girdi. Bir böyle tatile gittim geldim falan. Ayvalık'a gittim, babamı görmeye geldim. Ve tekrardan karşınızdayım. Speed'le önden kapama çalışacağız şimdi. Kısa ve öz olsun istiyorum. Videonun artık başını ve sonunu çok uzatmak istemiyorum. Yani arkadaşlar sadece o videonun olduğu aralığı görmek istiyor. Sadece önden kapamayı görmek istiyor. O yüzden böyle fazla uzatmayacağım. Hemen bir kalkış yaptık. Box'a doğru gidiyoruz. Aylardan Kasım. Hava artık soğudu. Mont giymeye başladım. Pantolon giymeye başladım. O şort giydiğimde bacak kıllarımdan rahatsız olan bir arkadaş vardı. O da artık sevinmiştir pantolon giydim diye. Gidiyoruz bakalım. Şimdi şöyle box'a doğru dönüyorum. Evet, box'ın içine geldim. Frenlerim takılı. Omuz hizasına kadar çekiyorum, bırakıyorum. Ve hiçbir şey yapmıyorum. Frenlerim takılı, tuttum, omuz hizasına kadar çektim, bıraktım. Bir daha tuttum. Omuz hizasına kadar çektim ve bıraktım. Evet. Normal. Bu speedsiz olan versiyonuydu. Bir de speed takalım. Şöyle. Yarım speed var şu an basılı. Yarım değil de yani böyle yüzde altmışlarda falan. Yine frenler takılı. Çekiyorum, bırakıyorum. Bu arada speed'i de bırakmayı unutmuyoruz. Aynı anda zaten kapandığı anda cart diye ayağını çekebilir misin, çekemez misin? Gerçek hayatta bilmiyorum ama S I V'de önden kapama yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Hemen e, ayağımızı speed'den çekiyoruz. Makaralar şöyle birbirine değiyor. Şurada görüyorsunuz. Speed'ler sonuna kadar çekildi. Şuradan tutuyorum. Evet, ne yapacağız? Çekiyorum, bırakıyorum. Speed'i de bırakıyorum o arada. Çekiyorum, speed'i bırakıyorum yani. Evet, üç, iki, bir. Basıyorum, bıraktım. Hiçbir şey yapmıyorum.
Tekrardan şöyle box'a doğru dönelim. Ben şunları çıkartmıyorum çünkü çıkartınca takması zor oluyor. O yüzden böyle yapıyorum da siz S I V kursunda böyle yapmayın. Hocanız nasıl diyorsa öyle yapın. Ben şimdi tekrar box'a dönmek için böyle yaptım. Tekrardan işte taktım varsayalım. Tekrardan bastım speed'e ve evet, sonuna kadar bastım. Aldım speed'leri. Evet, speed'le önden kapama. Şu an yüzde yüz speed'deyim. Full speed'deyim. Tuttum. Göğse kadar çek bırak yapacağım. üç, iki, bir, çekiyorum. Bıraktım. Evet. Önden full speed kapatmalarda böyle kanadın tepkisini ölçecektik zaten. Kanat ne yaptı? Kendi kendine hemen açtı. Bana bir problem yarattı mı? Yaratmadı. Tamam. Güzel açılıyor, ediyor. Keyfimiz yerinde. Devam ediyoruz. Önden speedli kapatmalarda böyleydi. Ee, kursta hocalarınız ne diyorsa onu yapın. Ben yanlış yapıyor olabilirim. Ben hala bir hocayla konuşmadım. Tüm bunları yapıp, tüm bu yanlışları yapıp sonra hocalarla konuşacağım. Ben kolları taktım, tuttum, omuza kadar çektim, bıraktım. Hiçbir şey yapmadım. Açmak için bir şey yapmadım. Yani kendi kendine açtı. Evet, önden speedli kapatma bu kadardı.